Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün size birkaç bug göstereceğiz. Ve ilk bug'ımıza başlayalım. Evinizi sıfırlamak. Komple hızlıca sıfırlayabiliyorsunuz. Bir dakika sürüyor arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimize girip tam çıkarken evimize editleme tuşuna basacağız. Burası çok okul işte, bu yüzden bu evi kullanamıyorum. Hemen sıfırlamak istiyorum. Aa, yapamadım. En baştan yapalım ponçikler. Aa, bayağı bir zormuş ya. Şöyle. Uhu. Yapınca arkadaşlar size haber vereceğim. Arkadaşlar şimdi şehir dışına ışınlanıp evimize ışınlanacağız. Arkadaşlar şimdi evimizin satış bölümüne tıklayacağız. Ve kendi seçtiğimiz evimize tıklayacağız. Gez diyeceğiz. Yani take a tour diyeceğiz. Şimdi oradaki dev oka tıklayacağız. Gördüğünüz gibi olmuştur. Şimdi buradan geri çıkacağız normalce. Ay çıktık. Gördüğünüz gibi evimiz sıfırlandı ponçikler. Bakın. İşte bu böyle bir bak. Cu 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 cu. Agine gine. Bomboş eviniz. Ve arkadaşlar ikinci bug'ımıza geçiyoruz. Şimdi ponçikler size pet bug'ını göstereceğim ve bu bug eskiden e, dışarıda da oluyordu ama artık o bug olmuyor dışarıda. Sadece evimizde oluyor. Şimdi gidelim ponçikler evimize. Ve edit tuşuna tıkla, tıklayacağım. Ve pet. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere burada yatak koyabilirsiniz duvarınıza. <laughs> Ay, yüksek yaptım. Durun. Tamam. Şimdi duvarımıza yerleştiriyoruz hepsini. Duvarımıza yerleştirmezsek olmaz. Burada ah, petinizi yeme şeklini de yapabilirsiniz. Yalnız banyo yapınca da köpük çıkıyor. Çok havalı olan o arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Gördüğünüz üzere bu bug'ı şöyle petimizi çıkartalım. Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Evet, şimdi e, duvara koydum. Şimdi petiniz gerek. Petiniz işte bununki gibi, yani normal bir pet olacak. Şimdi onun üstüne tıklıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor bildiğiniz gibi. Sonra onu bir böyle koyuyorsunuz. Sonra da elinize tutuyorsunuz. Ve petiniz böyle gözüküyor. Yalnız evden çıktığınızda bu bug gidiyor. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar şimdi diğer bug'ımızı yapalım. Yani diğer olan şeyin banyoda deneyelim. Arkadaşlar bakın köpük çıkıyor. Köpük. <laughs> Çok güzel. Çok güzel oldu. Yerde köpük var arkadaşlar. Bu da diğer bug'ımızdı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve evden çıkınca bu bug gidiyor. Onu da demiş olayım. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiş.